Evet, merdiveni bozmuşlar galiba. Garip garip sesler çıkarıyor ya. Yemin ederim şu merdiven köpek sesi gibi ses çıkarıyor. Bakın. Duyuluyor. Bak, duydunuz mu? Gıcırtıya bak, köpek sesi gibi ya. Bahçeli'deki sesten daha da komik. Yani Milli Kütüphane'nin merdiveni böyle ötüyordu da bir ara. Hangi şirket üretiyorsa bu yürüyen merdivenleri bozulunca böyle garip sesler çıkarıyor. İlginç ya, bu sabah o köpekle karşılaştığımız yerden geliyor ses ama köpeğin sesi böyle değil eminim. Neyse arkadaşlar, biraz özet sunuyorum burada. Matematik de dahil. Aslında daha çok matematiksel video yapmak istiyorum. Biraz da İtalyanca gibi dilleri işlemek istiyorum ama yani video üretmek hiç kolay bir iş değilmiş, onu anladım. Yani işte biraz tüm zorluklara rağmen üretiyoruz. Evet. Ankara garip bir yer. Bak, gece yarısı bile böyle garip sesler geliyor. Zorluklar derken. Komedi ya. Neyse, bu tür videoların bir kısmını yayınlamadım galiba arkadaşlar. Böyle şimdi 4 tane dil videomuz var arkadaşlar. Yeni ikisi Almanca videosu, ikisi yeni bir Almanca videosu derken 4 artı 1 Almanca'nın yanında 4 dilden bahsediyorum. Onlar Hollandaca, İsveççe, İzlandaca ve Norveççe. 4 artı 1 yani. 4 artı Almanca, 5 dil toplam. O videolar önemli. Onlar üzerine 4 aydır çalışıyorum neredeyse. Yani bazen Danca'dan falan da bahsediyoruz. Faroece, Faroe Adaları'nın dilleri. İşte aslında ismi geçen Cermen dillerin hepsinden bahsediyoruz. Bazen İngilizce de oluyor. İşte Afrikaan çok işlemedim konu olarak ama Lüksemburg'un dili. Ve gördüğünüz gibi toplamda 10 tane dil var. Ama genelde bu 5 dilden bahsediyoruz. Evet, az da olsa izleniyor bu tür videolar. O yüzden bu videonun konusu da 17 dil öğretiyorum, 31 dil biliyorum olacak arkadaşlar. Tabii ki bu videoda yani Letonca ve Litvancayı da eklemiş oluyorum. Evet, 10 Cermen dilinden biraz önce bahsettim. 7 Latin dilini söylüyorum hızlıca.
Portekizce ben 2 yıl aldım. Toplam 4 ders falan. İspanyolcaya o gruptan 30-40'a yakın ders aldım arkadaşlar. Bu sayfada en çok izlenen video bile onunla ilgili. Boğaziçi Üniversitesi videoları Fransızca ile ilgili. Evet, Fransızca, İtalyanca, Latince 5 yaptı. Yunanca ve Rumence 7 dil. 12 Slav dilini coğrafik ayrımla kuzeyden Belarusça, Rusça ve Ukraynaca, Belarusça bu Esperanto'dan dolayı önemli bir dile dönüştü. Lehçe ben bir yıl aldım. Çekçe aldım ama kaydolmaya üşendim. İşte form doldurmamıştım. İşte Slovakça da ikisi arasında biraz hibrit bir dil ama çok aşırı da benzemiyor bence Çekçe'ye. İlginç bir dil yani. Slovence, Hırvatça, Boşnakça, Sırpça dördünden üçü çok aşırı benziyor. Slovence biraz özgün bence aralarında. Alp dağlarının dilleri. Yani bu Friuli, Ladin gibi dillerle karışmış olabilir. Biraz da fiil çekimleri altılı altılı Slovence'nin. Slovenya İtalya'yla doğrudan komşu olan ülke. Evet, Türkiye'ye yakın iki dili söylüyorum. Bulgarca ve Makedonca. Onlar da biraz benziyorlar ama Makedonlar bunu kabullenmiyorlar. İşte böylece en son Litvanca ve Letoncayı da söyleyince 31 dil yapıyor arkadaşlar. 17 dil öğretiyorum, 31 dil biliyorum şeklinde bir video ve bunu da yayınlayacağım. Böylece toplamda 5 tane dil videomuz var. Yani bu koşulların zorluğunu düşünerek bu videoları zamanınız yoksa lütfen paylaşın. Hani size geldiyse linki paylaşın yani bir sayfada ODTÜ, Bilkent, ne bileyim Boğaziçi, İTÜ, işte Almanya, Berlin, Hamburg, Avusturya, Amerika, Kanada, İngiltere.